You know that you're saying it loud. And if you ain't from here and you're disrespecting, you know what I want, you're looking around. Oi, oi, telling you now. Man, I get aggy for running your mouth. Oi, oi, just settle it down. Oi, oi, just settle your crown. Oi, oi, just settle it down. Oi, oi, just settle your crown. Oi, oi, just settle it down. Oi, oi, just settle your crown. Oi, oi, just settle it down.
The dialect of a girl well connected to self, like who am I? Let it speak for itself. Actions and these words packed into these verses and serve through this body of curve and skin. Hershey, my verb be to do or die. Rather tell you that I failed than I didn't try. I'm holding on to woulda, shouldas when I coulda. Flipping mortified. I told you I'm the type I tell the truth and that's a lie. It's lying, it's a stranger easy when you're getting, then escaping your reality. Reality, the real me is just as fake as me, and I don't
Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü hava şartları futbol için son derece müsait ve güneşli. Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız. Bu maçta rekabetin ve pozitif futbolun ön planda olmasını diliyoruz. Artık her şey hazır ve söz sırası sahadaki yıldızlarda olacak.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Kısa mesafeli kullanıyor. Etkili bir pas olabilir. Raul Gonzalez. Kaleciden bu topa geçit yok.
Kornerden topu içeriye doğru kesti. İstanbul Başakşehir topu rakipten kapıyor. İstanbul Başakşehir topu ileriye taşıyor. Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler. Andres Iniesta. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Ve top ağlarda gol! Maça önde başladılar diyebiliriz.
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar. Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz. Nefis bir gol.
Maçtaki ilk gol geldi. 1-0. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Roy şut için müsait durumda. Ve top bir kez daha ağlarla buluşuyor. İyi bir tempo yakaladılar.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Takım savunmasında çok büyük bir hata yaptılar. Bomboş pozisyonda kaleci tamamen çaresiz kaldı.
Ve topu rakibe kaptırdılar. Şimdi kritik bir hücum şansı. Hala tehlike yaratabilir. Ve top ağlarda. Bomboş kaleye topu gönderiyor.
Golü bir kez daha izleyelim. Savunma ve kaleci nerede acaba? Bu kadar rahat bir pozisyonda geriye sadece topu ağlara göndermek kalıyor.
Ve skor 3-0 oluyor. Raul müthiş bir ara pası gönderdi. Cruyff arkaya sarktı ve topa yetişti. Gol, gol, gol! Kaleci kalesinde değildi ve bu hatayı affetmedi.
Ve golü bir kez daha izliyoruz. Gördüğünüz gibi kalecinin ve savunmanın büyük bir pozisyon hatası var. Gayet rahat biçimde topu ağlara göndermiş.
Ve skor 4-0 oldu. Kemen, Deniz Türüç, Zidane aradan çok dengeli bir top gönderdi. Nefis kurtardı. Karşı karşıya gole izin vermedi.
Olağanüstü bir kurtarış. Topu hatasız takip etti.
Kornerden gelen topu indirdiği yerde rahat bir pozisyon buluyor. Ve çok net bir gol pozisyonunu harcıyor.
Zaten pozisyon offside, yan hakemin bayrağı havada.
Rakip baskıyla topu kazanmak istiyor. Rakibin topunu karşılıyor.
Bana göre doğru kararı verdi. Risk almaya hiç gerek yok.
Temiz bir müdahale. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Çok uzak mesafeli bu şut kaleciye takılıyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor. Zinedine Zidane. Ve bu pozisyonda offside bayrağı kalkıyor. Umut Güneş. Sert bir şut denedi ama farklı şekilde kaçırdı.
Çok sert bir top ama hiç etkili olamadı.
Paulo Futre kanatta bomboş bir alan buldu. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Gelen topu uzaklaştırdı. Çok uzaktan bir şut denemesi. Voleyi tercih etti ama kafasındaki vuruşu yapamadı.
Evet, bir an önce kafasından çıkarmak isteyeceği bir vuruş yaptı.
Rakip baskıyı artırmak istiyor. Müdahalesi yerinde. Müdahalenin top olmadığını net bir biçimde gördük. Kart çıkabilir.
Frikikten şansını denedi ve kaleciyi mağlup edemedi. Rakip topa baskı yapıyor. Zidane harika bir ara pası gönderdi. Ve bu topu kurtarıyor. Topu indirdiği yerde rakip tehlikesi yok. İleride bir baskıyla rakibin pasını kesiyor. Çok uzaktan vurdu ve kaleciyi pek zorlamadı. Kemen. Yerinde müdahale. Bir anda uygun pozisyon yakaladı. Birebir pozisyonda kaleci nefis kurtarıyor.
Çok özel bir kurtarış. Her kalecinin yapabileceği türden değil.
Ceza sahasına gönderilen topu rakip oyuncu karşılıyor. Kaleci hiç zorlanmıyor. Ama haklı olarak savunmasına da isyan ediyor.
Sonuna kadar haklı. Bu bölgede o kadar dikkatsiz davranırsanız faturası ağır olur. Bu seferlik şans onlardan yanaydı.
Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Rakip bir hata yapmasını bekliyor. Umut Güneş ve müdahale etkili. Iniesta kritik bir ara pası gönderdi. Ortayı iyi karşıladı fakat uzaklaştırması lazım. Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak. Kaleyi bulabilir. Ve bu topa dokunarak üstten dışarı gönderiyor.
Son derece sert bir şut çıkardı ama kaleyi farklı şekilde ıskaladı.
Topun şiddeti yerinde ama isabeti için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Hücum bölgesinde başarılı bir müdahale. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. İkinci 45 dakika başlıyor. İstanbul Başakşehir iyi bir ilk yarı geçiremedi. Bakalım toparlanabilecekler mi? Cruyff boşluğu çok iyi gördü. Sert şutunda isabet yok. Mutlak pozisyon harcıyor.
Yapması gereken tek şey kaleyi tutturmaktı. En zor olanı yaptı.
Raul golünü atacak gibi. Plaseyi düşündü ama hiç istediği gibi bir vuruş olmuyor bu.
Kaleyle alakasız bir noktaya gitti. Gerçekten kötü bir vuruş.
Raul iyi vuruyor. Ve kaleci için kurtarması pek de zor bir şut olmuyor. Önde baskı sonuç veriyor. Şimdi top onlarda. Pası kesti ve topu takımına kazandırdı. Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor. Nefis bir ara pası. Bu arada offside bayrağı kalkıyor. Şimdi bir top kaybı yaptılar. Orta sahada iki takım da topu bir türlü kontrol edemedi. Ve rakibinden sıyrıldı. Zor pozisyonda müthiş bir şut çekti ama direğe takıldı.
Kalite kokan bir vuruş ama şans ondan yana değildi.
Ve şimdi topu kazandı. Şimdi pasını verebilir. Harika bir bacak arasıyla geçti. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü. Şimdi arkadaki boşlukta topla buluştu. Harika bir kontranın sonunda.